O adamın özelliği vardır o zaman.
Aa, direkt gitsene.
Özelliği olabilir o adamın.
Ha.
Bu ne oğlum? Salak ya.
Adam burada, adam burada, adam burada, adam burada.
Aha düştü. Öldü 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 salak. Diğeri nerede?
Tamam beyler, bu
Burada.
Birini daha
tuvalet bizim oldu artık. Bu
Helal.
öldürdüm, birini daha öldürdüm.
tuvalet bizim.
Birini... Hatta ne yapıyorsun sen ya?
Adam üşüyor.
<laughs> Ben de.
Bana bak bir de bana bak.
Oo.
Nerede?
Oy.
Merhabalar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda 3 tane arkadaşımla Squid Game oynayacağız. Hadi videoya geçelim. Tamam bak, gece oldu mu? Tipini sevmediğimiz herkesi dövüyoruz, tamam mı? 3 kişi yok ediyoruz.
Abi zencileri direkt kesiyoruz bu arada. Oğlum yakın uzaktan atamıyorsun.
Halil öldün, Halil öldün.
Halil, o adam senin götü bu arada.
Tamam. Salak. Onu öldürelim bu arada, onu öldürelim.
Onu öldüreceğim ben, onu ben öldüreceğim.
Yaşamaz.
Ada vurma. Ya deş attı. Oğlum çok saçma ya. <laughs> Ada yapma adamı, adam yapma.
<laughs>
<laughs>
Onu düşürmemiz lazım. Oy kral ya. Taşıyor beni. Omar.
Bu şerefsiz bizi ittirmesin. Sal bakayım beni. Heh.
Halil'i mi vursa?
Hayır.
Halil'i vuracaklar. Halil.
Hayır. Aa! Bana öldü.
Kenarlardan uzak durun bence.
Halil.
Kenarlardan uzak durun.
Kanka ben şurada uçtum. Ada bak ben buradaydım. Ada gelme. <laughs> Bak ben buradaydım.
Oradan mı ittirdi?
Kay bir vurdu.
Kanka gitti bu polis bekle kızlarla konuşuyor, tamam mı? Kanka salak buna bir vurdular, bu uçtu gitti öldü.
<laughs> Kay base'im uçtu var ya.
Kalkamıyorum.
Oğlum alamadım sizi. Ben giremedim.
Alın bakayım ya ezikler.
Halil.
Lan!
<laughs>
Ya eşek herif.
<laughs>
Lan giremeyeceğim mi bir daha?
Ay girebiliyorsun.
Ha tamam.
Üçgen geldi bana.
Ananı satayım, Mona Lisa geldi.
Ne?
Ada ne zaman başlar yine oyun?
Lan Mona Lisa geldi. Ananı satayım.
Yıldız geldi. <laughs> Yıldız geldi.
Ağzına sıçayım. Ya yaparım da. Yapmadım oğlum. Amına koyayım, bu ne?
Ben bitirdim.
Ben de bitirdim. Sen ne yaptın Ada?
Bu üçgen.
Ben yıldız yaptım.
İlk bitirenler biziz yalnız.
Oğlum niye bu kadar az kişiyiz?
Ama çok şey olmuş işte ezikler. Halil ölecek gibi ya.
Oğlum böyle yapılıyormuş lan. Aa. Tamam mı?
Halil'i dövüyorlar.
Böyle yapılıyormuş.
Halil'i dövüyorlar. <laughs> Sen Ada şunu vur, şunu vur, şunu vur.
Daha yok. Aa yaptı lan. Ez diyor bir de. Tamam gelin beyler. Tuvaletlerdeki adamları dövelim. Gelin gelin.
Zencileri dövelim.
Sağdaki tuvalete gidin. Ulan ya bitti.
Ya kaçma kaçma.
Ada şu an senin sıran mı?
Evet.
Evet adamlar.
Sağdayım ben.
Rakibiz. Rakibiz Ada.
Abi bakalım hangi göt veren kazanacak.
Ada rakibiz Ada. Ada rakibiz. Video için adayı kazandırsam mı?
Oğlum ben her türlü kazanamadım. Ama nasıl yapılacağını bilmiyorum. Space mi basıyoruz? Ha,
Evet.
Aynen.
space'miş.
Dead by Daylight gibi.
Dead by Daylight mı oynasak lan bir ara?
Oğlum ben Dead by Daylight... Dead by Daylight oynanır bu arada. Ben Springtrap olmak istiyorum.
Değil mi?
Kanki bizim takıma bak. <laughs> Oğlum dın
Yok ettik lan.
Ay.
dın dın ses geliyor ya.
Erenler'de biri var, full kırmızı var kafasında.
<laughs>
Kanki zenci dın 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 var ya. Tıklıyor sadece. Bak sesi dinleyin be. Adam şöyle yapıyor. Adam sadece space basıyor ya.
Evet, şair burada ne anlatmaya deneme?
Evet. <laughs> Bir şey denedi ama hiçbir şey gelmedi.
<laughs>
Adı öldün mü?
Hayır. Oh. Bu ne?
Neyine?
İki canla kırılmadı.
Oğlum o taktik yok, öyle bir şey yok çünkü.
Nasıl lan?
Ya tam var mı bilmiyorum da. Bu ne oğlum?
Adam yapıyor oğlum.
O adamın özelliği vardır o zaman.
Aa direkt gitsene.
Özelliği olabilir o adamın.
Ha.
Bu ne oğlum? Salak ya. 2,5 dolar olması lazım.
Ada Femo skin mi yaptın lan?
O ne oğlum, onu nasıl atıyorsun lan?
Kanki 4 dolar.
<laughs> Sen Sigma değilsin. O yüzden atamazsın.
Oğlum bu nasıl atıyor bunu lan?
Basılı tut emote'a, sonra değiştirebiliyorsun.
<laughs> Aa, bu adam Matrix'ten çıkmış.
Nasıl lan?
Hasan'ı vuruyorlar. Hasan'ı bulun. Hasan'ı bulun.
Lan.
Oğlum.
Oy! Eren sıçtın.
Ananı sikeyim.
<laughs> Gel bak.
Beni az. Aa tamam ben koşabiliyor muyum?
Gel bakayım hadi.
Oğlum kullanınca ne oluyor yerde?
Kanki şu adamı alın.
Adama kum fırlatabiliyorsun ama aşırı yakın bir mesafesi var Hasan.
Ya şu adamı alın. <laughs> Şu adamı alın.
Yani adamın dibine girmen gerekiyor vurmak için.
Oğlum acaba?
Oğlum bu adam nasıl bu kadar ileride lan?
Hayır bunlar koşabiliyor kanki.
<laughs>
<laughs>
Alo. Duyuluyor mu?
Duyuluyor.
Zor.
Bro. <laughs> Bro yazıyor bir de. Ben birisi şunu öldürse. Hasan bekle, senin yanına bırakacağım. Öldür şunu.
Eren duyuyor mu?
Vur.
Tamam.
Duyuluyor, duyuluyor. Arkamızdan ördek geliyor, yardım edin.
Ne açtın mesela, söyle bakayım.
Hayır duymadım ki ya.
Arkamıza! Hayır, vuracak o.
Ada gel. Ada.
Ne salak.
Kanka vuracak o arkamızdaki ördek he. Dur la dur salak. Aha düşürdüm. Eren tut beni. <laughs> Eren beni tut.
Şu kadını tecrübe edelim ya.
<laughs>
Yere düşür yap.
<laughs>
<laughs> Şuraya bakayım.
Ya gitti ya.
10 saniye kalın. Ha bitmiş. 10 saniye kaldı yazdı bende.
<laughs>
Pushlasana Hasan'ı pushlayın, Hasan'ı pushlayın.
Ada ağzını yüzünü. Heh. Vurma. Şerefsiz vurma. Ya piç ya.
Hasan'a Mona Lisa. Bana şemsiye geldi.
Mona Lisa ne oluyor?
Bana da şemsiye geldi.
Şerefsiz gelip vuruyor.
Bu mu bu mu?
Evet evet.
Evet evet o.
<laughs> Tamam tamam, girin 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 girin.
Abi kurabiyeyi yiyebiliyormuşuz lan amına. Ne yapacağız?
Sıraya geçen yemek alacak.
Lan ada sırf bana vurdu ya.
Alabiliyorsan tabii.
Neyse ben şuradan bir ilk alayım bakayım da ya.
Ya <laughs>
Ya şerefsiz ya.
Hadi hadi.
Ördek.
ördek mi vurdu?
Evet evet. O ördeği de dövelim bu arada.
Ya yeter.
<laughs> Oğlum yeter yeter.
Oha! İlk ben aldım.
Ya şerefsiz ya.
Lan yeter. Oha ben yere düştüm.
Aa, tuvalete gidiyor. Beyler tuvalete girdi. Koşun.
Gelin gelin, soldaki tuvalet.
Yakalayın.
Tuvaletten çıktı, tuvaletten çıktı.
Nereye gitti? Ben adaya vurmuşum oğlum.
Ne yapacağız şimdi?
Ben adaya vurmuşum. Ada burada, ada burada.
Lan yanlışlıkla yemek yedim amına koyayım.
Vurdum vurdum vurdum.
Ben adam.
Sağdaki tuvalete girdi. Amına koyayım, çok hasar yiyorum ben.
Hayır oğlum, Adora'yı dövüyorum ben. Öldü öldü, Adora öldü, Adora öldü, Adora öldü.
Oğlum burada biri daha var, canı bir. Ona vurun, ona vurun. Heh, tuvalette bak.
Adora'yı öldürdüm, Adora'yı öldürdüm.
Lan bu sen miydin?
Vurdum.
Vurma vurma vurma.
Adam burada, adam burada, adam burada, adam burada.
Aha düştü. Öldü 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 salak. Diğeri nerede?
Tamam beyler, bu
Vurun.
Birini daha
tuvalet bizim oldu artık. Bu
Helal.
öldürdüm, birini daha öldürdüm, birini daha öldürdüm.
tuvalet bizim.
Tamam.
Ördeği de dövdüm.
<laughs>
Güzel.
<laughs> Kanki Adora'yı bir dövdüm var ya.
Kimbap yiyelim.
<laughs> Şurada pusak mı? Gelin gelin şurada pusalım. Gelin şurada pusalım. <laughs> Şöyle şöyle pusalım.
Ben yemek yiyerek canınızı doldurabiliyorsunuz.
Geleni dövelim.
Bende bandaj var.
Tuvalete gel, tuvalete gel.
İstiyorsanız verebilirim.
Benim canım çok zaten. Benim canım çok. Adora bir şey yazıyor.
Benim de iyi ya.
What you say? <laughs> Canı çok olan kim var?
<laughs>
<laughs>
Hatta ne yapıyorsun sen ya? Gel gel.
O adam üşüyor.
Ben de.
Bana bak bir de bana bak.
Oo.
Nerede? <laughs> Unutmayın tamam mı? Biri gelirse
Abi kimse girmiyor buraya
Niye kimse
şey yapalım.
ya.
gelmiyor ya? Kimse gelmiyor oğlum.
Çıkıp dövek mi son saniye birini?
Hadi ya çıkalım.
Gelin.
Bak canı az olan şu şu şu.
Beyler koşun.
Buldum buldum. Aa beni tuttu, beni tuttu.
Yakalayın onu. Yakalayın onu.
Kanki ya
Of ya.
Şerefsiz ya.
kaçırdık adamı.
Şu kadını az kalsın öldürelim. Çok az canı kaldıydı.
Hide and seek, hide and seek, hide and seek.
Ben ipe verdim.
Oğlum bu ne oluyor?
Yanlış.
Abi.
Beyler sizi öldürüyorlar.
Ada ada ölecek, ada ölecek.
Allah ölecek, Allah ölecek.
Adamı öldürüyorlar.
Oğlum adamı niye ittin?
Oğlum kim itti bunu amına koyayım?
Salak niye adamı ittin?
Ben mi ittim amına koyayım?
Hayır hayır. Eren itti adama vuracağım diye.
Da adam seni iktirdi. Adam seni iktirdi içeriye.
Öyle bir şey yok. Ada ne oldu biliyor musun? Adam seni itti. Eren geldi sana da vurdu, öldürdü.
Eren de mi vurdu?
Evet Eren vurdu sana.
Kanka ben adama vuracaktım sana vurmasın diye. <laughs>
Eren hadi oğlum yaparsın bak. Bak ne yapıyorsun?
Bak sağdan sol sağ.
Aa!
Aptal! <laughs>
Salak Eren. <laughs>
Harbi ya. <laughs> Mal gibi öldü.
Mal ya.
Alo.
Atlamıyor atlamıyor düştü geri. <laughs> Salak
Oğlum arabanın süresi dolmuş ya. Kanka ne oldu biliyor musun?
aradan düştü salak ya.
Hayır, ne oldu biliyor musun? Teams'in şeyi açıldı ya ekranımda. W basılı kaldı, dümdüz yürümeye devam etti. Zıplayamadım.
Abi yapamıyorsun siz salaklar.
Aha bak bak. Aha. Lan Eren ileri git yavaş yavaş.
<laughs>
Oğlum salak mısın? Yavaş sen giderdik.
Kanka vurma vurma, vuramazsın.
O bunu sikim vuramadım.
Geri zekalı seni. Şimdi ye yarrağımı seni keseceğim orada biliyor musun? Öldüreceğim seni biliyor musun Ada?
Ama ben de öldüreceğim bu arada.
Kanka ne yapıyorsun?
Oğlum.
Nasıl vuramadım? Oğlum nasıl vuramadım?
Oğlum yapmayın yapmayın.
<laughs>
Beni öldürme denemeleri başarısız oldu. Aa!
Lan dur. Kurtaracağım.
Ya oğlum ne yapıyorsunuz siz? Sizin niye canınız yok oğlum?
Kanka salak Ada trollediği için.
<laughs>
<laughs>
Ne?
<laughs> Hayır yapmayın.
Hayır ya.
Adayı taşı, adayı taşı.
Ada yap artık Ada. Daire yapıyorsun ya.
Oğlum AFK'ydım lan. <laughs> Allah o gaydır. Bu adamın karakteri çok iyi ya.
Lan Leonardo'nun canı az, Leonardo'nun canı az. <laughs> Eminim. Tamam al al. İlk önce risking, ilk önce risking.
Kimi?
Pardon Ali.
Açtı. Tamam diğer kız, diğer kız, diğer kız.
Oğlum deş atmadı ya.
Diğer kız nerede? Aç şunu.
Beyler.
<laughs>
Lan bana vurdun amına.
Vurdum.
Ay.
Öldü öldü. <laughs> Tamam tuvalet
Öldü.
Yemek yiyin, yemek yiyin, yemek yiyin, yemek yiyin.
işeyelim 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 gelin.
Kanka gelin 4 kişi zaten, birini de böyle.
Oğlum bazılarında güç var, iki vuruşta öldürüyor.
Bence de döveriz oğlum ya.
Riske girmeyelim.
Bari o zaman adam çekelim ya.
Ya ama sıçarım, tamam geliyorum ben de.
Dışarıda böyle duralım. Risk.
Şunu dövek, şunu dövek.
Aa beyler direkt dayak yedim ya. AFK lan bu.
Buna koyayım.
Halil öldüm. Ali, Hasan.
Bak kaç adam.
Ölme salak.
Hasan. Hasan.
Beyler beyler tuvalette yemek yiyeceğim ben, koruyun beni.
Lan. Ana! Eren'i koru, Eren'i koru.
Hasan.
Eren'i koru. <laughs>
Hasan.
Amına koyayım ben öleceğim.
Tamam, tamam, tamam. Tamam. Ay bana vurdunuz, bana vurdunuz.
Adam.
Beyler.
Bana vurma amına koyayım.
Ha, vurdum. Vur.
O ne yapıyor? Can basıyor.
Vurdum. Vuruyorum. Öldü la canı bir. Ada vur ona.
Ölürüm ölürüm. Ben de ölürüm, ben de ölürüm. Aman koyayım.
Oğlum safe oyna, safe oyna, safe oyna.
Hasan beni korusana bir dakika.
Ama
Bir dakika beni koru. Eren'in
Adam
Yeme seni.
cesedi var burada.
beni yiyor adam.
Eren öldü mü?
Evet, <laughs> Eren ayakta öldü yalnız.
<laughs> Harbi mi?
Hasan?
Ne?
Ha. Ada öldü sandım ya. Adanın can barı yok oldu ya.
Ha.
İyi biraz.
Onları da yok edeceğiz. Oğlum bizde hem Warrider var hem 29 levellik adam var. Yok edeceğiz.
Amına koyayım, sıçtık büyük ihtimalle yani.
<laughs>
Ve Eminem var, o da 15 level.
Together good luck. Lan şey gözükmüyor.
Kanka adamlar %70'le başladı.
Oğlum gözükmüyor lan.
80.
Çember gözükmüyor.
90.
Kazandık oğlum. 3 saniye sürdü.
Ana çember gözükmüyor lan.
<laughs>
<laughs>
Harbi 3
Ama
Oğlum zaten 2 dakikada başlıyor.
saniye sürdü.
Siz ne ara kaybettiniz?
Oğlum bize kimse yaşamadı mı?
Ben varım ben. Lan beni kaybedeceğim mi sanıyorsun?
Ha.
Ya oğlum Dog Bey'imize
Oğlum bizim takım 3 saniyede falan yok etti karşı takım var. O kadar tek taraflı bir kapışmaydı ki.
<laughs> Adam Aura Farm yapmayacağım. Hadi hadi Aura Farm Eminem'e karşı hadi.
<laughs> Eminem düştü.
Eminem. Onu satayım.
Oğlum ikisi de var.
Lan solda. Ne? Böyle bir şey mi varmış oğlum?
İkisi. O adam tekme atıyor.
Tekme atıyor şerefsiz o kadar. <laughs> Aptal araya düştü.
Ya. Ada devam mı ediyor lan hala?
Kanka oğlum mouse'u vurdum şeye ya.
Halil düştü mü?
Of, mouse vurdum kenara ya.
<laughs> Oğlum. <laughs>
Döndüremedim. Bu ne oğlum, hepsi
Millete şey.
Oğlum zaman bekletiyor bilerek ya.
I am stuck mı? <laughs>
Ada büyük ihtimal gidecek yanına geldiği gibi.
Salak.
<laughs>
<laughs> Hadi hadi milleti öldür hadi. Salak 3 kişi olacaksın. Hah gir gir gir.
Ada ittir beni, ittir.
Iy! Hadi.
Lan birini öldüreceksiniz şimdi, birini öldüreceksiniz.
Ada birini, ada ölme. Ada ölme.
Tamam dur bakayım.
<laughs> Ada
Ekleyeyim arkadaş.
Öldü ya.
öldü.
Hayır. <laughs> Ölmedim ki.
Ada bo milleti bo.
Nasıl?
Canın ne kadar azsa sen ölüyorsun. Lan milleti boğsana.
Ada boğulan millet.
Nasıl boğuyoruz?
5'e bas. 5 5. Milletin yanına geç, 5 bas. Heh. Oğlum it demiyorum. Salak. Büyük ihtimal Ada ölecek biliyor musun?
<laughs>
Hepimiz öleceğiz, hepimiz öleceğiz.
Hayır, hepiniz ölmeyeceksiniz. İki kişi kalacak. Canı az olanlar ölüyor diye biliyorum.
Hepiniz ölmüyor mu harbi?
Katil kim olan mı yoksa diğer oyun mu?
Canı az olan ölüyor.
Speedrunners Lobby mi?
Aa, öldürmüşler adamı.
<laughs> Hayattayım lan.
Oğlum adamı öldürmüşler.
Hava diyorlar.
Şanslısın. Da koş. Ha? Kapat kapat kapat.
Helal.
Tamam, siz aldınız ya burayı. Siz ikiniz finale gidiyorsunuz herhalde.
Adam kapıya vurabiliyor.
Ama açılmıyor ki kapı.
Oğlum siz niye suit giydiniz lan bir anda?
Oğlum işte güzel kıyafetlerle vs atacağız. Son vs havlu olsun diye.
İlkinde ölecek bu arada.
Oğlum Staminan yetmez bu arada ya.
Hadi. Bu arada gerçek hayatta deli dehşet koşuyor ya.
Ne oğlum bak.
Geri durmak yok. Hadi Ada. Büyük vs. <laughs> Adam domuz binicisi direkt koşacak adam değil mi?
Bunu bilmiyorum. Bunu ben bilmiyorum mesela bu oyunu. Burada birbirinizi mi kesiyorsunuz?
Aynen.
Oy. Femboy vs Zenci.
Adayı izliyorum. Yumruk savaşı mı? Yumruk savaşı mı?
Kameranın ayarlayışı.
Oh!
Alandan dışarı çıkan kayıp mı ediyor?
Ada yardıma geldi.
Lan oğlum. Aha.
Adam doğaltıyor nasıl?
Yo, ada şu an avans verdi bu arada. Baksana adam ada yumruk bile atmıyor.
Kardeşim konuşmuyor. Avrupa Park dönüyor.
Konuşuyor. Ada yumruk atıyor.
<laughs> Şu an 30K kilini sergiliyor.
<laughs> Bu. Ekrana baksana bir adanın olmaya çalışıyor çünkü.
Ölme la ada. Ya ada.
Halil adanın olmaya çalışıyor.